Evet, verilen polinom sorusunda diyor ki ax kare artı bx artı c iki x eksi bir çarpı x artı üçe eşit. Bizden istenen b eksi a artı c. Bakıyoruz ki x yerine öyle bir değer yazsam ki bana a eksi b artı c'yi verse. Burada bakıyorum x yerine ne yazsam? bir yazsam a artı b artı c'yi buluyorum. Eksi bir yazsam a eksi b artı c'yi buluyorum. Öyleyse ne yapmaktan başka şansım yok? Buradaki ifadeyi açmaktan başka şansım yok. Açtığımda da zaten basit bir şekilde iki x kare altı x buradan eksi x buradan artı beş x eksi üç olduğunu görüyorum. Ne demek bu? A'nın iki olması demek, B'nin beş olması demek, C'nin de eksi üç olması demek. Bunların hepsini yerine yazıyorum. B beşmiş, A'nın değeri ikiymiş, eksi iki, C'nin değeri de eksi üç. Hepsini toparladım, sıfır oldu. Px polinomu verilmiş. Ax kare artı bx artı c şeklinde A, B, C arasında ilişki orantılarla ifade edilmiş. Bizden de p eksi bir ile p sıfırın toplamı bölü p bir isteniyor. Hemen ne yapalım? Şu ifade iki a eşittir b demek. İkinciye bakıyoruz. Burada da üç b eşit dört c demek. O zaman yukarıyı da üç b yapacak olsam ne olacak? altı a'ya eşit olacak. Hepsini burada görebildim. Şekilde ters orantı var. Hepsi on iki k'ya eşit olsa B'nin dört k olduğunu söylerim. C'nin üç k olduğunu söylerim. A'nın da iki k olduğunu söyleyebilirim. Öyleyse polinomu o k'lar cinsinden yazayım. A yerine iki k yazıyorum. iki k x kare. B yerine dört k yazıyorum. dört k x. C yerine de üç k yazıyorum. Ve benden istenenleri P eksi biri, P sıfırı, P biri bunlar cinsinden yazabilirim. P eksi bir istenmiş mesela. X yerine eksi bir yazdım. iki k eksi dört k artı üç k oldu. P sıfır sabit terimdir zaten. üç k'ya eşit. Bölü P bir istenmiş. Yani katsayıların toplamı iki k, dört k, üç k'nın toplamı. dokuz k oldu. Yukarısı dört k, aşağısı dokuz k, sadeleştirdik. dört bölü dokuz oldu.
Diğer bir sorumuz. Başlangıçta bize sabit polinomun ne olduğu söylenmiş. Sabit terimi dışında bütün katsayılar sıfırsa o polinoma sabit polinom diyoruz. Ha, sabit terim de sıfır olursa o daha özel bir isim alıyordu. Sıfır polinomu oluyordu. Hatırlayalım. A ve B reel sayılar, bize böyle bir polinom verilmiş ve sabit polinom denmiş. P, P iki bin on dokuz isteniyor. Öyleyse x küpün katsayısı sıfır olmalı. Yani bu ne demek? A artı B'nin beş olması demek. iki A eksi B eksi bir, bu da sıfır olmalı x'in katsayısı. iki A eksi B bire eşit demek. Taraf tarafa toplarsam buradan üç A altı oldu. A iki oldu. Bunu da yerine yazdığımda B'nin de ne olduğunu görürüm? üç olduğunu görürüm. Demek ki Px polinomu neymiş? Bunlar gitti. Eksi A B'ye eşitti. Yani eksi altıymış. Px eksi altı sabit polinom. E o zaman P iki bin on dokuz eksi altıdır. E P eksi altı da nedir? Yine eksi altıdır. X eksi dördün iki m artı birinci kuvveti artı x artı ikinin m'inci kuvveti artı dört üssü n artı üç. X eksi iki ile kalansız bölünebiliyor. X eksi iki ile kalansız bölünebiliyor demek P iki sıfırdır demek. Bunu hatırlıyoruz. X gördüğüm yere iki yazıyorum. Öyleyse P iki. Burası eksi iki üssü iki m artı bir oldu. Artı yine iki yazdım. dört üssü m artı dört üssü n artı üç. Bu sıfıra eşitmiş. Bir şeye benzememiş gibi görünüyor ama şurada eksi iki üssü iki m artı biri şöyle yazabilirim. Eksi iki çarpı eksi iki üssü iki m. Aslında orası ne oldu? dört üssü m oldu. dört üssü n artı üç. Sıfıra eşit. Bu dört üssü m demek madem. Eksi iki tane dört üssü m artı dört üssü m. Eksi dört üssü m oldu. Attım karşıya. dört üssü n artı üç. dört üssü m'e eşit oldu. Demek ki m n artı üçe eşitmiş. Bizden istenen buydu. Üçüncü dereceden bir px polinomu bütün reel sayılar için bu eşitliği sağlıyor. Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan üç. Bu polinom için bu ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Px eksi p eksi x'e eşitse bunun Nasıl bir fonksiyon olduğunu söyleyebilirim acaba? Öncelikle bunu düşünmemiz gerekiyor. Bu px polinomu p eksi x'e eşit olsaydı, şöyle düşünelim. Px eşit p eksi x şeklinde olsaydı bunun çift olduğunu söylerdik. Ama böyle söylenmiş. Öyleyse nedir? Px bir tek fonksiyondur. Madem ki tek fonksiyon, öyleyse x'in kuvvetlerinin tek olduğu terimler var. Mesela x kare yok. Sabit terim yok. Bu ne demek? Üçüncü dereceden bu polinomu nasıl yazabilirim? P x eşit ax küp artı bx şeklinde yazabilirim demek. X küp tek dereceli terim, x de tek dereceli terim. Diğer bir verilende ne? Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan üç. Yani p eksi bir üçe eşitmiş. Bunu şu oluşturduğumuz kısımda yerine yazalım. P eksi bir eksi a eksi b üçe eşit. Demek ki a artı b eksi üç. A artı b nesidir bu polinomun? Katsayılar toplamıdır. Ve katsayılar toplamının negatif olduğunu gördük. bir doğru oldu. Sabit terim sıfırdır. Evet, sıfır olmak zorunda. Çünkü bize böyle bir eşitlik verilmiş. Polinomun tek olabilmesi için çift dereceli terimdir sabit terim. O da sıfır olmalı. Yani bu da doğru. Terim sayısı üçtür diyor. Burada bakıyoruz. iki tane terim var. Ax küp ile bx. Dolayısıyla terim sayısı ikidir. bir ve iki doğruymuş. El kaldırırsanız görünür herhalde burada. Karşıma çıkması lazım herhangi bir durumda. Px polinomu hem yukarıdaki gibi veriliyor hem aşağıdaki gibi veriliyor. Hemen bir bakışta çözebileceğiniz soru. Her ikisi birbirine eşit. Şunları ortadan kaldıralım öyleyse. Yani burası ne oldu? iki x artı bir çarpı qx'e eşit oldu. Biz her ikisini de iki x kare parantezinde yazarsak iki x artı bire eşit olur. Dolayısıyla iki x karede ne oldu? Qx oldu. Bizim istediğimiz. Böyle basit bir soruydu bu da. Evet. Px bir polinom olmak üzere px artı birin x eksi iki ile bölümünden kalan iki, px eksi ikinin x eksi bir ile bölümünden kalan üç, p px'in x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Evet. Şimdi bakalım bize birinci verilen px artı birin x eksi iki ile bölümünden kalan x eksi ikiyi sıfıra eşitledim. X'in değeri iki. Bu iki değerini götürdüm. Burada yerine yazdım. Yani ne oldu? P üç.
P üç ikiye eşitmiş. Aynı şeyi burada yapıyorum. X eksi biri sıfıra eşitledim. X eşit bir. Bu biri götürdüm. Burada yerine yazdım. P bir eksi iki ne oldu? P eksi bir oldu. P eksi bir de üçe eşit. Benden istenen P P x'in x artı bir ile bölümünden kalan, yani P P eksi bir isteniyor. P P eksi birin üç olduğunu biliyorum. üçü yerine yazdım. P üç isteniyormuş. P üçün de iki olduğunu biliyorum. O da benim istediğim sonuç oldu. P X A x üssü iki bin yirmi artı x üssü iki bin on dokuz Q x x üssü iki bin yirmi eksi A x üssü iki bin on dokuz. Bize bir eşitlik verilmiş. A'nın değeri soruluyor. Eşitlikte P bir var, P eksi bir var, Q bir var, Q eksi bir var. Yazalım eşitini. P bir. P x polinomunda x yerine bir yazdım. A artı bir oldu. Eksi Q bir, Q eksi bir yazdım. bir eksi A oldu. Ama eksi parantezinde eksi bir artı A bölü P eksi bir. Eksi birin çift kuvveti birdir. A tek kuvveti eksi birdir. Eksi bir. Eksi Q eksi bir. Q eksi bire bakıyorum. bir artı A şeklinde. Ancak eksi parantezinde eksi bir eksi A oldu. Aşağıda A'lar sadeleşti. Yukarıda birler sadeleşti. iki A bölü eksi iki eksi A. Eksi A dörtmüş. Öyleyse A eksi dört olur. Diğer sorumuz P x polinomu x kare artı iki x. Bizden P üç x eksi bir isteniyor. Bu soruyu koymamdaki amaç da arkadaşlar, hani iki şekilde de çözebilirsiniz. Ancak ikinci şekil bir test sorusu olarak karşılaştığınızda sizi hemen sonuca ulaştıracak olan durum. Diğerinde de ulaşırsınız. Sonuçta üç x eksi biri yerine yazarsınız. Birinci yol o. üç x eksi biri yazdık yerine. üç x eksi birin karesi artı iki tane üç x eksi bir dedik. Bulacağımız sonuçla şöyle bir ekleyip bir çıkaralım ve P x polinomu ne olsun? X artı birin karesi eksi bir şeklinde olsun. Buradan bulacağımız sonuç aynı olacak. Ne soruluyor bize? X yerine üç x eksi bir yazarsan ne olur diye soruluyor. Burası P x. X yerine üç x eksi bir yazıyorum. P üç x eksi bir.
üç x eksi bir yazdım ve bir ekledim. Ne oldu? üç x oldu. üç x'in karesi eksi bir, dokuz x kare eksi bir oldu. Böyle bir soruda da zamandan kazanmak için demek ki tam kare ifadeyi kullanabilirmişiz. Px ve Qx polinomları verilmiş. Px'in derecesinin üç olduğunu görüyoruz. Qx'in derecesinin de dört olduğunu görüyoruz. Px karenin derecesi ne olur? Px kare. X gördüğüm yere x kare yazdım. Burası x üssü altı oldu. Sonuçta ne yapıyorum? Dereceyi iki katına çıkarmış oluyorum. Buranın derecesi altı oldu. Benzer şekilde Qx küpün derecesi de dört çarpı üçten on iki olur. İçinin derecesi on iki. on ikinci dereceden bir polinomun beşinci kuvvetini aldım. Öyleyse ne oldu? altmışıncı dereceden bir ifade oldu. Çarpım durumunda üsler toplanırdı. altıncı derece bir polinomla altmışıncı derece bir polinomu çarptıysam elde ettiğim polinomun derecesi altmış altı oldu. Şimdi bu sıradaki soru basit gelecek ama bir sonraki soru için küçük bir ön hazırlık. P üç x ile Px eksi birin toplamı on altı x eksi sekiz. Bizden Px'in derecesi isteniyor ama ben sizden bu soruda baş katsayıyı da düşünmenizi isteyeceğim. P üç x ile Px eksi biri topla diyor. Yani her ikisinde de ne değişmedi? Derece değişmedi. Px'in derecesinin değişmesi için x yerine derecesi farklı olan x kare, x küp, x üssü n gibi bir şey yazmam gerekiyor. Burada birinci derece bir ifade yazdım. Yine x eksi bir birinci derece bir ifadedir ve ne oldu? Derece değişmedi. Her ikisi de P'nin derecesi. E, topladığımda birinci dereceden bir ifade elde ettiysem öyleyse Px'in derecesinin ne olduğunu söyleyebilirim. bir olduğunu söyleyebilirim. Hatta şunu da söyleyebilirim. Px polinomunun ax artı b olduğunu söyledim. Buradaki a'nın kaç olduğunu da söyleyebilirim. Burada üç a x olacak. Buradan ax gelecek baş katsayı olarak dört a x. on altıya eşit demek a'nın dört olması demek. Peki bu bize neyi sağlar? Soruda böyle bir şeyle karşılaştığımızda Px polinomunu ax artı b şeklinde alıp meseleyi uzatmayalım da Px polinomunu dört x artı b şeklinde alalım ve olayımız biraz daha kısalsın, daha çabuk sonuca gidelim. Bu işe yarayacak. Şimdi derece Px birmiş, bunu işaretleyelim ve sıradaki soruya bakalım. P üç x eksi bir ile Px eksi üçün toplamı sekiz x eksi altı. Bizden P iki isteniyor.
P iki kaçtır diye soruluyor. Yani ne yapacağım ben? Px polinomunu bulacağım ve x gördüğüm yere iki yazacağım. Onun dışında hem üç x eksi bir hem x eksi üçü iki yapacak bir değer yok doğal olarak. Evet. Hani eğer bize atıyorum P neyi sorsaydı? Eksi dördü sorsaydı burada ne derdim? X yerine güzel bir değer yazayım. Ne olsun? Eksi bir olsun. Bu da P eksi dört. Bu da P eksi dört. Öyleyse sonuca rahatlıkla ulaştım. Nasıl olsa P eksi dört sorulmuş. Ama burada yapmam gereken şey Px polinomunun ne olduğunu bulmak. Bakıyorum. Px polinomunun derecesi kaç olsun ki P üç x eksi bir ile Px eksi üçü topladığımda sekiz x eksi altı olsun. Px'in derecesi bir olacak. O kesin. Ax artı b şeklinde. Peki buradan üç tane baş katsayı gelmiş. Buradan bir tane baş katsayı gelmiş. dört tane a geldi. sekiz oldu. Öyleyse ben Px'in iki x artı b olduğunu söyleyebilirim. Px iki x artı b şeklinde yazdım. Şimdi işim bir nebze daha kolay oldu. P üç x eksi bir yazıyorum. P üç x eksi bir. iki ile çarptım. altı x eksi iki artı b oldu. P x eksi üçü de yazıyorum. X gördüğüm yere eksi üç yazdım. iki x eksi altı artı b oldu. Bu ikisini topladım. sekiz x eksi sekiz artı iki b oldu. Bu da neye eşitmiş? sekiz x eksi altıya eşitmiş. sekiz x'ler gitti. iki b iki. Buradan b'yi bir bulduk. B'nin bir olması ne demek? Px polinomunun iki x artı bir olması demek. Yani P ikinin de beş olması demek.